Selamlar. Bugün size on beş dakikalık bir video ile geldim. Yani benim videom sekiz dakika olacak muhtemelen. Ama siz onu iki tur döndürerek yapın. Etkisi iyi olsun. Günde bir kez yapsanız sizin için faydası olacaktır diyorum. Ve başlıyorum. Genellikle karın ve simit hareketi üzerine gideceğim. Ondan sonra diğer videolarda da size bacak hareketlerini göstereceğim. Bu yaptığım hareketlerde de ekstra bacak zaten çalışacak. Bundan da emin olabilirsiniz. Başlıyorum. kırk beş saniye boyunca bacağımızı kaldırıp indiriyoruz. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Ben konuştuğum için nefes alıp verme dengemi göremiyorsunuz. Bu yan simitlerimiz için bacağımız düz, seri bir şekilde yapıyoruz. İsteyenler daha hızlı da yapabilir. Yeni başlayanlar yavaş da yapabilir. Devam ediyorum. kırk beş saniye yapacağız. on beş saniye mola vereceğiz. üç, iki, bir. Molalardayız. Molada sağa sola gidelim. Vücudumuzu biraz rahatlatalım. Kollarımızı çok kastık getirip götürürken rahatça bırakalım. Başlıyorum. Sol taraftayım. bir, iki. Sen kendin de sayabilirsin. kırk beş saniye boyunca ritmini de arttırabilirsin. Benim dizimde sorun var. Bazen bacağım sekebilir. O yüzden hareketleri de çok seri göstermemeye çalışıyorum. Dinleniyorum yine on beş saniye. Ben dinlenirken sağa sola gitmeyi, kan akışımı hızlandırmaya gayret ediyorum. Başlıyorum. Şimdi tuttum boynumdan. Ense tarafından, boyundan, boyun çok sıkıştırma. Dizimi yukarı çekiyorum, karnım da sıkılı. Başlıyorum. bir, iki, üç. kırk beş saniye bu şekilde yapacağız. Karnım içeride, sıkılı. Ama bakın nefes alıp verebiliyorum, konuşabiliyorum. Yani o sıkmayı ayarlamanız gerekiyor.
Dinleniyorum. Hareketleri tek taraflı yapmaya gayret gösteriyorum. Etkisi daha çok. Oh. Diğer tarafı da yapacağım. Ondan sonra araya minimal bir koşu atacağım. Sol taraftayız. Karnım yine yukarıda sıkılı bir şekilde. Boynumu sıkıştırmadan karnımı sıkıştırıyorum. Dizini yukarı çekebildiğin kadar çek. Baskını uygula. Uyguluyorum. Devam ediyorum. on beş saniye daha dinleniyorum. Bu hareketlerde kendimizi sıktığımız için kollarımız tutulabilir. Gidip geliyorum. Geldim. Biraz nabzımı arttırmak istiyorum. Nabız artarsa kilo vermemiz hızlaşır. Dizimi çekiyorum. Kollarım hareket halinde. İstiyorsanız daha yukarıdan da çekebilirsiniz dizlerinizi. Bu tempoda da yapabilirsiniz. Ama yeni başlayanlar varsa bu tempoda da yapabilir. Dizinde sorun olanlar varsa lütfen çok şiddetli yapmayalım hareketleri. Evet. Şimdi on beş saniye bir daha dinleniyoruz. Şimdi dinlenme nasıl bir dinlenme? Yerimizde durmuyoruz. Ama nabzımızı düşürmek istemiyorum. Bir daha en başa başlamak gibi olsun istemiyorum. Tabii yaptığımız hareketler kadar dinlenme de çok önemli. Dinlenmeyi de aslında uzun tutmak lazım. on beşte yirmi saniye de bekleyebilirsiniz. yirmi beş saniye de bekleyebilirsiniz. Geldim. Şimdi yine karnım içeride. Bacağımı çekiyorum. Yine karnıma baskı verdim. Mesela bu hareketi zıplayarak da yapabilirsiniz. Zıplayarak da diğer bacaktan göstereceğim. Sol bacağımın üstüne zıplayamam. Sayacım kapandı. <laughs> Olmuş. <laughs> Dinleniyorum sağ sol.
Hareketleri mesela sayarak da yapabilirsiniz. Mesela bu gösterdiğim hareketleri yirmi beş kez rahat yapabilirsiniz. Geldim. Zıplayarak göstereceğim. Sağ bacağımla zıplayacağım, solu çekeceğim. Şu. Bu. Bununla daha çok kalori harcayabilirsiniz. Nabzınız daha çabuk yükseliyor. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Ben dizimi zorlamak istemiyorum. Karnım yine içeride sıkılı, bunu asla unutmuyorum. Ayaktaki karın hareketlerle karnımız içeride sıkılı. Evet. Ben size üç dört hareket göstermiş oldum. Aslında üç hareket gösterdim. Ama araya bir tane koşu attım. Nabzım yükselsin diye. Bu üç hareket bile aşırı iyi. Karın mükemmel çalışıyor. Ama nabzımızı yükselterek yapalım lütfen. Ve bir set değil. Biz şimdi bir set bitirdik. Bunu iki de yapabilirsiniz, üç de yapabilirsiniz. üç set bunu yapalım. Sonra paylaşacağım diğer videoyu yapın. Her güne böyle böyle bölebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. İnşallah kilolarımızı güzelce en kısa sürede sağlıklı bir biçimde verebiliriz. Bye bye.